Selam, size gelişmelerle ilgili biraz bilgilendirmek istiyorum. Bir süredir yeni bir arkadaşım katılmıştı aramıza, Samet. Daha önce bizim kapanan Root Burger'in şubelerinden bir tanesinde çalışıyordu. Tanı, tanıyorduk kendisini. Onu ekibimizin içine almak istedik. Onunla birlikte devam ediyoruz. Ama uzun bir süredir tek çalıştığım için ve o da bir on beş yirmi gün oldu. Artık her şeyi öğrendi. Yavaş yavaş paket için hazırız. Pakete başlıyoruz. Aslına bakarsanız bir on gündür falan da onunla uğraşıyoruz. Menüyü verdik, bilgileri verdik. Dijital platformlarda pakete de başlayacağız. Başlıyoruz. Yani şimdiye kadar göndermiyorduk. Paketçi sorunumuzu da aşmış bulunduk, bulunuyoruz <laughs> gün itibariyle. O yüzden bundan sonra paket hizmetiyle de devam edeceğiz. Durum nasıl gidiyor? Aslına bakarsanız iş çok dalgalı. Şu anda Antalya'da Ağustos ayı, Temmuz ve Ağustos. Bizim açılışımız Temmuz ayında oldu. Ağustos'la birlikte müthiş sıcak, müthiş işte yangınlar, pandeminin etkileri, bizim işin toparlama süreci tahmin ettiğimden ya da beklediğimden daha yavaş gelişti. Günün sonunda şu anda iki ay bir miktar zarar ettik. Ettim daha doğrusu. Bir miktar zarar ettim. Tam rakamları söylemek istemiyorum ama zararımız var. Ama şu, her gelen bir daha muhakkak geliyor. Her gelen bir daha muhakkak paket söyleyeceğine de inanıyoruz. Süreçte işte elemanımız geldi. Az olduğumuz için çok sayıda üretemiyorduk. Artık personelimiz öğrendi. Biz daha hazırlıklıyız. Biz daha tedbirliyiz. Ee, üstüne koyarak devam ediyor. Satış miktarlarımız valla çok dalgalı ya. Bir gün on birim üretirken bir gün otuz birim üretiyorsunuz. Burada işte lavaşları günlük taze yaptığımız için fire vermemize sebep oluyor. Valla günlük tempo acayip yorucu olmaya başladı. Artık bu sıcaklarla birlikte yani günde on iki on dört saat çalışma işi çok keyifli değil. Şimdi buradaki arkadaşım Samet öğrendi. Gündüz o bir paketçiyle birlikte burayı opere edecek, yönetecek. Buraya bir kişi daha alınacak. Akşam da gece ikiye kadar denemek istiyoruz. Çünkü ürün segmenti buna çok uygun. Gece de açık kalabilir miyiz? Gece de ne kadar satış yapabiliriz? Bunu bir görmek istiyoruz. Bunu bir değerlendirmek istiyoruz. Bu yüzden de böyle bir atraksiyon yapacağız. Bir ekstra part-time paketçiyle işte gece saat sekizden ikiye kadar da böyle bir operasyonu planlıyorum. Arada mevcut işimiz var tabii, Root Burger. Bu mevcut işimiz de <laughs> devam ediyor. Aslında orada da yani çok keyifli günler geçirmedik. Bunun tek sebebi de pandemi ve bu karantina dönemleri. Bir de çalışan arkadaşlarımızın yıllık izinleri var. İzinler, pandemiden dolayı işte eşi hastalanıp da <laughs> evde kalmak zorunda kalan bir garson arkadaşımız, Covid pozitif çıkıp dinlenen bir part-time'cımız vardı. Bunların sonucunda biz hepimiz de işte P C R testleri yaptırdık. Kalan personelimizle devam ettik. Ancak gerçekten o da çok yorucu oldu. İşletmeyi ayakta tutmak, sürekliliği sağlamak, kalitede yapmak ve bunu yüzde yirmi beş, yüzde otuz personel kaybıyla yapmaya çalışmak çok yorucu oldu. O yüzden aşırı işi kaldırabilecek ne personelimiz var ne de iş gücümüz var. Yani o yüzden de bazı şeyler şartları zorlayarak bizi <laughs> birazcık yavaşlattı. Olsun, yapacak bir şey yok. Bunlar işimizin gerçeği, hayatın gerçekleri bunlar. Bazı şeyleri eksik yapıyor muyuz, yanlış yapıyor muyuz? Aslında eksik yapmıyoruz ama yavaş yapıyoruz. Bu da dediğim gibi bu personel sıkıntısı, eleman kayıpları, iş kayıpları. O yüzden de bunlarla yüzleşip, bunları çözüm arayıp, bunlarla yenilenip tekrar devam etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi durmak yok, pes etmek yok. Gerçekten çok iyi bir ürün yapıyoruz. Ürünümüzün kalitesini işte yanımıza giren arkadaşımız, ilk aşçı arkadaşımız aynı standartlarda yapmak için gerçekten çok efor sarf ediyor. Öğrendi. Ufak tefek kusurlarımız oldu. Onları çözdük, onları atlattık. Yükselerek devam ediyoruz ve bu bize keyif veriyor ve çok mutluyuz. Sağlıklı günler diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.